Çekti la, olta düşecekti.
Gittim olta.
Arkası kalktı.
Evet, almış. Evet.
Almış mı? Devam edelim. Haydi bismillah.
Büyük mü?
Hı.
Oo, iyi. Abi çok abanma da kopmasın. Aa, orada mesela hızlı çekebilirsin. Altına girerse daha çıkmaz.
Nasıl?
Bir takılmış. Benimkinde de var abi. Evet, vuruyor şu an. Vuruyor abi. Duydun mu abi senin sesini?
Hı hı. Ama bu büyük.
Evet. Abi sıra bende.
Dur. Bekle, geliyor.
Çekiyor musun? Onu bırak. Uf. Çekiyor musun?
Evet arkadaşlar, balığımız. Hemen çekiyorum. Oo, seninki de bayağı ilerideymiş.
Çok büyük değil abi.
Resitale devam. Nereye? Oh. Şşt.
Oo, çok güzel kafa atıyor abi. Küçükmüş.
Hı.
Ondan sonra bu çok küçük geldi abi. Yani ondan sonra küçük değil mi?
Yani porsiyon. Yeter. Baba burada.
Evet, şöyle yan yana koyuyoruz. Kiminki daha büyük.
Durun gençler, durun durun, tamam.
Genç.